Kimsenin önünü kapatma.
Kadınlar Günü nedeniyle C H P ilçe teşkilatında Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sebebiyle Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı açıklamalar gerçekleştirdi.
Sesimizi duyuran değerli basın emekçileri,
İskenderun'daki açıklamayı ise Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Kadın Kolları Başkanı Nurhayat Kılınç, Kadın Kolları yönetimiyle birlikte yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç il-, ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Ve dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde sekiz Mart Dünya Emekçi, Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladıklarını kaydeden Kılınç, yeryüzünde emekçi olmayan kadın yoktur dedi.
İnsanlık tarihi kadar eskidir. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte yeni ve uc-, ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulmuş ve böylece kadınlar ilk kez ücret karşılığı çalışmaya başlamışlardır. O günlerden bu yana kadınlar, kadının insan hakları için eşit işe eşit ücret almak için, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşayabilmek için grevlerle, direnişlerle haksızlığa ve ayrımcılığa karşı mücadele veriyorlar. Bundan tam yüz altmış beş yıl önce sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bin dokuma işçisi kadının başlattığı grev dünya tarihini değiştirdi. İşveren tarafından fabrikaya kilitlenen direnişçi kadınlardan yüz yirmi dokuz kadın yanarak haşa-, yaşamını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların haksızlığa karşı dire-, direnişlerini örgütledi. Yaşamlarını bedel ödeyerek hak mücadelesi olarak, e, unutulmadı.